Merhabalar, ben diyetisyen Ela. Sağlıklı tarifler için doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle tam buğday bazlama tarifi paylaşacağım. Öncelikle iki su bardağı kadar tam buğday unum var. bir su bardağı kadar da beyaz unum var. Bunun üzerine az önce gördüğünüz gibi ne kadar artık nohut mayasından maya çıktıysa onu ekledim. Neden nohut mayası kullandım? Doğal bir maya olduğu için, yapımı çok kolay olduğu için ve tam yaz günlerine uygun bir maya olduğu için. Ee, bir de doğal mayalarda fark edeceksiniz siz de mutlaka kullanırsanız hamura daha böyle bir esnek bir kıvam veriyorlar. Ben e, lezzetini de çok arttırdığını düşünüyorum. E, farkı denemek için profilimdeki nohut mayası tarifinden de yararlanabilirsiniz. E, unun bir kısmını ayırmıştım dediğim gibi. E, yarım su bardağı kadar unum vardı. Bunu yapma sebebim de e, birazcık daha hamurun kıvamını doğru tutturabilmeyi amaçlamak. Çünkü E, suyu yavaş yavaş eklediğim için e, bazen yoğurmaya devam ettikçe hamur birazcık daha kendini bırakabiliyor. O yüzden unun bir kısmını ayırmıştım. Siz de benim gibi yapabilirsiniz bunu. Yani unu istediğiniz şekilde kendinize göre yarım yarım bölüp biraz un koyup birazcık su eklemeye devam edip yavaş yavaş yoğurarak istediğiniz hamuru elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle çok esnek bir hamur kıvamı aldı. Ben birkaç saat beklettim. Yani iki üç saat kadar falan. Ee, birazcık daha uzun süre bekletebilirsiniz. Yani bir dört saat beş saat kadar da bekletebilirsiniz. Daha iyi kıvam alacaktır ama burada önemli olan şey oda sıcaklığında bekletiyor olmak. Çünkü eğer, e, şimdi yaz gününde biraz daha sıcak yerde bekletirseniz hamur cıvık bir kıvam alacaktır ve maya bozulmaya başlayacaktır. Bu da istemediğimiz bir şey. Buna dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi sekiz parçaya ayırıyorum hamurumu. Bir yandan da tartıyorum bu arada ben. E, hemen hemen aynı şeylere denk geldi. Aynı gramlara denk geldi. E, o yüzden eğer mutfak tartınız yoksa da çok büyük bir sorun olmayacaktır. Bir yandan bunları şimdi toplayacağım. Bu ayırdığım hamurları yavaş yavaş elimde şekil vermeye başlayacağım. E, yuvarlak hale getirerek e, açmaya başlayacağım. Bu sırada çok fazla un kullanmadım açıkçası. Çünkü hamur oldukça tok bir kıvama ulaşmıştı. Birazcık yapışsa bile un kullanmamak için elimden geldiğince ayırdım. E, ve tabii ki de yaptığım yerin kuruluğuna da dikkat ediyorum bu sırada. Hamuru yavaş yavaş açıyorum ve böyle çok bastırmadan ne kadar açılıyorsa elimden geldiğince açıyorum. Bu sırada da bir on on beş dakika kadar dinlendireceğim ve aralarına da un serpmeyi ihmal etmiyorum. Çünkü un serpmediğiniz zaman hem hava sıcak olduğundan hem hamur birazcık daha kendini saldığından birbirine yapışacaktır. O yüzden aralarına un ilave ediyorum mutlaka hamurların veya ayrı ayrı da yerlere koyabilirsiniz. Ee, daha sonra yapışmaz bir tavayı alıp kenarlarından bastıra bastıra ısıtıyorum hamuru.
Bir yandan da e, baloncuk baloncuk kabardığını göreceksiniz. Sık sık tersine de çevirebilirsiniz. Yani böyle zaten yapışmayan bir kıvamı olduğu için e, hafif hafif kızarmaya başlayacaktır. Kenarlarından bastırma sebebim de şiştiği zaman havanın birazcık daha iç kesimlerine doğru ilerlemesini sağlamak, gördüğünüz gibi. E, bu şekilde hamurlarımı yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kabarık kabarık baloncuklu bir yapısı oluyor. Normal bir maya kullandığınızdaki kadar büyük bir kabarıklık beklemeyin. Ama en azından bu mayada da e, ikiye ayrılabilecek kadar büyük boşluklu bir yapısı oluyor hamurun. Bir yandan da mayanın kendi tadını da e, tatmış oluyorsunuz. Tabii tam buğday olması da bence lezzetini kat kat arttırıyor. Tarifimiz bu kadardı. Herkese afiyet olsun. Eğer yaparsanız benimle de paylaşmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.